Herkese merhaba. Biz bugün Eskişehir'e geldik. Günübirlik. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Aa, Eskişehir'in sembollerinden biri. Sazova Masal Parkı'ndayız. Burası hep çok kalabalık oluyor. Bir sürü kişi var. Fotoğraf çekilmeye çalışıyoruz ama boş yakalamak çok zor. Kendimi Amsterdam'da <laughs> gibi hissediyorum. Ya da şey, Paris miydi?
Paris.
Paris. Enes bana diyor ki, sen az önce ne dedin?
Paris mi?
Ne? A- Ankara de Paris.
Ankara'da Paris değil, Eskişehir'de Paris.
Eskişehir'de Paris.
Evet arkadaşlar.
Paris ruhu yaşatıyorum çünkü.
Burası Disney Channel.
Ha oğlum şurada çekilmişler işte onlar.
Aa evet, tamam, burada çekilebiliriz. Çok güzel orası. <laughs> Masal şatosu. Her videomda diyorum ki Akın, konuşamıyorum, konuşamıyorum.
<laughs> Onu demeyeceksin işte.
Onu dememem gerekiyor. Akıcı olmam lazım. Ama kamerayı açınca heyecanlanıyorum. Normalde çok hızlı konuşurum.
Evet. Ee, demeyeceksin.
Ama kamerayı açınca heyecanlanıyorum.
Ee, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Aa, ayaklarına bak.
Severken
Nasıl sevebilirim? Isırıyor bu.
sen sev, ben şey. Bir şey olmaz mı?
Ay, aklımı aldın. Bu gemiye giriş öğrenci iki buçuk, tam üç buçuk. Yani gölün üstünde bir gemi. Çok kalabalık şu an içerisi. Evet <laughs> arkadaşlar.
Bugünkü rota Eskişehir.
Hmm. Eskişehir tamam kanka, giriş yapmıştım zaten.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ay buradan çok güzel ama manzara.
Tam bir İtalya havası veriyor.
Arkamızda da tam olarak gemi var.
İtalyan havası veriyor.
İtalyan Paris karışımı bir hava.
Ay benim, benim tarzım peki tam Parislik değil mi?
<laughs> Yani şapkan zaten
Paris'te Ankara Ankara karışımı.
Paris ve Ankara karışımı. Ee, Türk.
Türk. He.
Evet, Türk Türk'le Fransız karışımı.
Sen bilir ya. Sen bilir Ankaralısın yani.
Ben Ankaralıyım. Gelene kadar zaten Ankara müzikleri dinledik. <laughs> Şey, şimdi ben o erik dalı gevrektir diye oynamaya başlayacağım şimdi şurada.
Keşke onlardan bir, bir iki tane koyaydı. <laughs> Aralara, aralara keşke bırakaydın o müziklerden.
Değil mi? Sonra da telif yeseydim kanka. Şimdi soluklanıyoruz. Burası büyük güzel bir park. Ama çok bir şey yok yani. Esprisi fotoğraf çekilmek.
Zaten başka ne için geliyorlar?
Aynen, fotoğraf için.
İçine, içine içi bile kapalı.
Girişler hep öyle. Bir de aşısız ve P C R testsiz kimseyi içeriye almıyorlar arkadaşlar. Geleceklerin bilgisine.
Pi, pi ne ip ne?
P C R testi kanka.
O bende yok.
Bende de yok kanka ama aşılıyız olsun. Aşılandık.
Evet arkadaşlar.
Güneş çıktı. Sabah çok soğuktu ve üşüyorduk.
Çok sıcaktı.
Hatta dedim ki montum olmadığı için çok üzgünüm.
Soyunmaya başladım gibi.
Sonra bir anda aşırı derecede ısındı ve şu an gerçekten güneş var ve çok güzel hava. Böyle bir yer bulduk bu Sazova Parkı'nın içinde. Az önce şu tam olarak <laughs> şurada bir fotoğraf çekilme faslı oldu. Güzel fotoğraflar çekildik bence. Ne düşünüyorsunuz? Hiçbir şey düşünmüyorlar.
Hiç, çok iyi düşünüyoruz.
<laughs> Çok güzel bir yer ama. Güneş gerçekten o kadar çok çıktı ki gözümü alıyor. Güzel. Güzel bir havaya denk geldik. O yüzden mutluyum.
Güneş kremimizi aldık mı yanımıza?
Hayır. <laughs> Yağmurlu olacak diye çok korktuk. Çünkü Ankara'dan çıkarken yağmur yağıyordu. Ama e, şu an çok güzel hava. Şimdi buradan sonraki istikametimiz Porsuk Çayı olacak.
Porsuk Çayı. Porsuk Çayı'nda görüşmek üzere arkadaşlar.
Sonra da Odunpazarı evlerine gideceğiz.
Odun pazarında görüşmek üzere.
Orada da böyle ünlü bir köfte yiyeceğiz. Değil mi? Yemek bizden sorulur.
Evet, yemek.
<laughs> Yemek olunca akan sular durur söz konusuysa.
Aynen öyle. Yemek önemli. Aç ayı oynamaz. <laughs> Hadi gidelim.
Bilimlerden bir tanesi. Bu gezmiş olduğu üç kıtada bitkilerle ilgili çeşitli araştırmalar yapıyor. İşte bitkilerin hem sağlıksal hem de tedavi amaçlı nasıl kullanabilirler? Onları detaylı bir şekilde açıklıyor. Kapsamlı bir kitap yazıyor. Ee, bu yüzden de kendisine başbotanikçi unvanı veriliyor.
Bakın sabahtan beri su dünyasını arayıp duruyorum. Şimdi <laughs> size su dünyasının ne olduğunu göstereceğim. Kanka hazır mısın? Su dünyası galiba bu oluyor. <laughs> Su dünyası yazmışlar herhalde bu. Buymuş falan su dünyası. Aa, hayvanat bahçesi varmış kanka.
Gideceğiz zaten.
Ama yanımda iki tane öküz var zaten. <laughs> Hayvanat bahçesini görmeme gerek yok. Zaten bütün gün hayvanlarlayım.
Diyeceğim ben istedim.
Hadi tekrar.
Hayvanat bahçesini severim.
Hayvanları severim.
Hayvanları severim.
Sualtı dünyasını severim.
Doğaltı dünyasını severim.
Sen?
Ben hepsini severim arkadaşlar.
Ben sevmem.
Ne kadar kalabalık hayvanat bahçesi. Sanki insanlar hiç hayvan görmüyorlar.
Herhalde bir dört kilometre yol yürüdük.
dört kilometre.
Nereden baksan sekiz yüz kalori yakmışızdır.
Kanka bak söyleyeyim ben sana kaç kilometre yürümüşüz. beş bin adım atmışım.
beş bin adım ne lan daha?
Aynen öyle. Bugün daha on bini geçmesi lazım.
on bin mi? Aha. <laughs>
<laughs> Hayatında hiç yürümedi. <laughs> Elinden gelse müzelerin içine arabayla girecek.
Yani hayvanat bahçesine bir arabayla girmeyi düşünüyordum yani.
Evet, arabayla yürüyecek. <laughs>
Aa, abi olarak. Al sırayı bekle
Aa, bak bunu düşünmedim.
Ay çok fazla sıra var. İçerisi de kesin kalabalık. Bu sıra.
Enes bir öğren gel.
Hayvanat bahçesine girdik. Şimdi Akın önden önden su dünyasına koşturuyor. Az önce tabii ki şaka yapmıştım. Su dünyası burası. Bakalım girelim ne varmış burada. Maske de gözüme girecek.
Bu da çok değişik. Bir de oradaki yere bak.
Bunun ağzı falan yok. Baksana ya nasıl geliyor. Köpek balığı.
Ben maymun görmek istiyorum. Maymun yok mu maymun? Maymunlarla konuşmak istiyorum.
Bu ne lan?
Hayatımda daha önce adını duymadığım hayvanlar var burada.
Tuvalet
Fuat.
Gerçekten çok elit. <laughs> Ben maymun bekliyorum, öküz bekliyorum, ayı bekliyorum ama burada ne var? Koati.
Büyük keşke.
Şak, maymun ararken flamingo buldum. Flamingo, flamingo. Ay inanmıyorum, çok güzeller. Bizimkiler yürüyemiyoruz, yürüyeceğiz diye söyleniyorlardı. Beni bıraktılar önden, artist artist yürüyorlar hızlı hızlı. Burada ne varmış?
Onu giy.
Hmm, geyik, babam gibi bir geyiğe meraklısın aynı.
Bu, bu,
Olsaydı şimdi garip garip sesler çıkarırdı geyikleri kendine çekmek için.
Geçer. Geçer. Geçer.
Yılan sen seversin. <laughs> Ay iğrenç. Hiç sevmem sürüngen.
Hani bu nerede?
Aa, şu köşede bak bak kafaya hareket etti.
Çok büyük ya.
Camlara sakın izlemiyorum.
Merhaba. Hey. Korkutucu bakıyor.
Hoşuna mı gitti?
<laughs> Mısır'da ben. <laughs> Dişisini etkilemeye çalışan Arizona kertenkelesi.
Ama elini nasıl bir koydu bu arada.
Aynen, sahiplenici erkek tutuşu. Vallahi bilmiyorum ama çok ürkütücü. Camda çatlamış, acaba camımı kırdı. Aynen, boyunu posunu gördük.
Bu neymiş biliyor musun? Kırmızı çiçeğin
Kırmızı sıçan yılanı. Hemen bir tarz değişikliği yaptım. Ve şimdi Porsuk Çayı'na doğru gidiyoruz.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing.
Aynen, dışarıda dursak Eskişehir'in akşam soğuğu çok kötü. Aşırı soğudu bir anda hava. Sivetlerimizi giydik. Hediyeliklerimizi aldık. Odun pazarına geldik. Odun pazarı evlerine, eski odun pazarı evlerine geldik. Birazcık buralarda takılıyoruz. Bir yerde kahve içeceğiz ve Ankara'ya dönüş yoluna geçeceğiz. Çok soğuk rüzgar var. Sesim de anlaşılıyor mu bilmiyorum. Hava bir anda çok soğudu. Başım döndü, sizin de dönmüştür eminim ki.
Ayağım ıslanmasını istemiyorum.
Vallahi sanki yağmur yağmış gibi.
Ayağım ıslanmasını.
Şel, şel neyse sel akıyor.
Kaldırım.
I'm lost in a city, still so far from home. I've searched for you all my life. Cast out like a shadow, racing towards the light. I pray to see you one more time.